Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarım ile yeni karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından bir fotolar toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.